Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma like atabilirsiniz, çok sevinirim. Ee, şöyle bir göstereyim kendi e, şeyimi. Ee, sekiz bin kupayım şu anda, kardeşlerimle oynuyorum. Ege ile Ömer var. Ee, şu anda usta e, e, bir olan e, Ömer. Şey, Rosa olan Ege. Bir dakika şöyle hemen. Onlar da, da helal Ege. Bir dakika, şöyle ben hemen yavaşlatayım şeyleri. Alan. Neyse. Ee, Ömer daha küçük ama Ömer yüksek kupa. beş bin beş yüz kupa. Şöyle bir dakika, ben gol yedik herhalde. Evet. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Ee, hala şimdi başlıyorum oynamaya. Tamam. Ömer daha küçük olduğu için de oynayamıyor. Ben bu arada ben Emzi'yi yeni çıkardım. Emzi ben yeni çıkardım. Bu maçı yenebiliriz ya. Ben eksi yemiyorum zaten. Ege Blake'den kendi kalesine attı. Çünkü yeneceğimizi biliyorduk. Neyse arkadaşlar, şimdi ben e, şu anda Ömer gelecek büyük ihtimalle yanıma. Ege ile Ömer gelecek. Neyse e, Ömer'e at e, şey Ege çıktı.
Şimdi adam da gol attı. Efe de gitti. Ege de gitti kendi kalene attı golü.
Tamam, bir şey olmaz, hadi. Başla.
Ama adama bak ya.
Sen başla. Evet arkadaşlar, yanımda e, Ömer var. Yani küçük kardeşim. E, şöyle. Ömer, kapıyı kapatır mısın? Ömer iyi oynuyor. Ömer beş bin beş yüz kupa, ben benden hiç yardım almadı. E, ya, şu anda yirmi bir karakteri var Ömer'in. Yani ben bugün Frank'le şey çıkardım.
Ben yani
Frank'le e, şey aldım.
ya bütün gol attı. Efe gol attı.
Direkt yapmadım arkadaşlar. Yani şu anda ben eksi yemiyorum. Bir şey yemiyorum. Aa, eğlence çıkarıyoruz. Yani gol atmak önemli değil.
Bir tane kime şıklamış olmaz değil mi?
Evet, neyse şu anda sekiz bin kupayım bu arada. Ee, yani sabahtan beri kasıyorum.
Sana öldü. Öldüm artık.
yedi bin beş yüz kupaydım.
Ya öldüm sonunda. Gol attık aslında.
Neyse şöyle bir gol atayım.
Bak gol attı sen.
Gol attım şöyle arkadaşlar.
Tamam.
Ama dikkatli olma şöyle. Evet tamam. Yendik abi ya, sıkıntı yok.
Tamam. İşte sen de. Ya gol attık aslında. Ben birinci.
Gol attık. Ee, birinciyiz arkadaşlar. Bu arada evde misafir var. Ondan e, ses gelebilir.
Hop yendim.
Özür dileriz. Ses geldiği için. Evet arkadaşlar, böyle e, biraz şey yapacağız Ömer'le. Bu arada demin önce mega kutuyu açtım.
Ya.
Onda Frank çıktı.
Oha! Bir sürü bunlar geldi.
Evet. E, Frank çıktı. Şöyle Frank'i de göstereyim.
Ya ben şöyle çıktım ya.
sekiz. Niye?
Bilmem ki.
Yani şöyle hemen Frank kasayım biraz da. Ömer başla.
Ben, ben dur başlama.
Bu arada ben karakter değiştirecek. Ömer, Ömer başka al.
He. He. Bu ne alacağım?
Ömer başka.
Ben bunu alacağım.
Tamam. Sen onu al tamam o zaman. Ben Emzi aldım, başlama.
Ben imza.
Arkadaşlar yani şu anda e, Ömer'le çok iyi kupa kasıyoruz.
Arkadaşlar sanki çok güzel. Onlarda da emdi var.
Şu anda onlarda da Emz var bu arada, söyleyeyim de. Carl var, Emz var, El Primo var.
Ben burada öldüm ben.
Bu arada aa bir dakika, ben Emz'in kostümünü alacağım.
Ben nasıl, ben nasıl alabilirim o?
Arkadaşlar sen bir abi nasıl tuttum o topu ya? Abi şu anda tutulmayacak topu tuttum ben. Helal ah be.
Ah be. Ama adımı değişti.
Arkadaşlar Ömer adamı öldürdü. Helal Ömer, aferin sana, helal be.
Ama öldüm ya.
Hemen El Primo da, El Primo öldü. Abi gol yedik. Ne sıkıntı yok ya. Bu arada ben e, Emz'in kostümünü alacağım şimdi.
Onlar o
E, şöyle Emz'in kostümünü de alayım arkadaşlar hemen. Şöyle e, şunu kostüm alacağız bu karaktere. Şimdi hemen buradan dükkana giriyoruz. Gelmiş mi? Ha şu an dükkanda yeni, yenilenmemiş. Gelecek, gelecektir. Bu arada bir çift hesaplaşma atalım Ömer. Başla. O yine Frank alacak Ömer. Şu Ömer yine Frank alacak.
Frank çok Frank'ı çok seviyorum.
Ömer bir kalksana. Gapara gere bere öbe gere gere.
Ya.
Bu arada şey e, böyle biraz kaydım da ha.
Çok para çok eşya aldığı için para para bir şey oldu.
Arkadaşlar e, yani şey Brawl Pass almadım yani gereksiz buluyorum yani sevmedim Brawl Pass'i.
Para para para.
Ama yani ben normal kasacağım. otuza gelince Brawl Pass alacağım. Yani
Çok pis aldım lan Nesli'ye.
otuza gelince Gale alacağız yani. Brawl Pass alıp.
Öyle bir tane battı.
Oy. Helal lan. Ah. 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 Abi ya.
Arkadaşım abi.
Neyse abi adam gibi oynuyor şu anda, ben yendim. Bu arada ben artı dört aldım. Ömer artı bir aldı. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Hemen adam gibi bir maç için e, Ömer'e hazır verdim. Ömer başlat. Bundan sonra ben e, şey alacağım. Frank'i alacağım ve savaş topu gireceğiz.
Arkadaşlar bugün e, bunu da yaparsak sen bunu alsana.
Evet, birazdan e, telefonları değiştireceğiz arkadaşlar Ömer'le.
I'm only here for the trophies.
Evet.
Ömer sen bu kutuyu al, sen bu kutuyu al. Ben e, şu kutuya gideyim.
Ay, insan kutuları açtı ki. İyi oynuyor.
Abi.
Mesela iyi oynuyor mesela.
Şu karla da sıkacağım bu arada.
Aslında karga çok telefon de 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 Biraz sonra altı yedi kupa değil mi Efe?
Dur Ömer dur, Fitnaz Daryl var. Arkadaşlar ben şimdi Daryl'a e, şey yapacağım, orta olacağım. Evet arkadaşlar şu an. Bir dakika abi.
Try some zombie by
Tamam
Abi de
me.
şu an, şu anda gitti.
gitti o Daryl. Ama bir tane daha var.
Bir dakika şu, ben şu Barley'i alacağım. Arkadaşlar şu Barley'i almaya çalışacağım.
Canım azaldı arkadaşlar. Sen de senin de canı azaldı şimdi Efe.
Arkadaşlar Barley'i al abi ya.
Abi ya.
Barley fena sıkıntı abi.
Ben çok kötü bir şeyler.
Altı yükü var Barley'nin.
Benim de. Onu.
Ha, tamam yavaşlattım. Ömer vur. Ömer vur kan. Ömer vur. Ömer bak ben yavaşlatacağım, sen vuracaksın tamam mı?
Tamam. Hadi.
Ben, abi ben öleceğim büyük ihtimal. Ben öldüm abi. Ömer kaç. Ömer kaç. Ömer kaç sakın. Ömer sakın. Ömer kaç Ömer. Adamı sıkma Ömer. Duvar arkasından sıkılmıyor bilmiyor musun?
Geldik sana oğlum.
Ben yenemedim. Ben bile sıfır kupa aldım. Neyse arkadaşlar şimdi telefonları değişiyorum Ömer'le. Ömer e, em, emza alacak. E, şu anda ben e, şeyim Frank'im. Şöyle hemen hesaplaşma.
Efe sen bir kutu açıyorsun.
Çift hesaplaşma gireceğiz. Ömer başla.
Şimdi Efe'ye güzel bir kupa kasacağım. Değil mi Efe?
Evet arkadaşlar kupa kasacağız.
Aç şuradaki kutuları alalım.
Bu arada şu an oyun bir bug'da herhalde. Evet arkadaşlar bug'da oyun. Ee, evet oyun bug'da. Şuna bakın. Kutulara baksanıza arkadaşlar. Neyse birazdan e, birazdan başka bir tane video gelecek.
Ay, o kutular evet hep. Bugün bir de küçükken, Efe'nin küçükken e, eksi beş yiyorduk hep değil mi Efe?
Evet. Eksi beş yediğimizi söylüyor arkadaşlar. Abi Ömer kaç, Ömer kaç. Ömer kaç, Ömer sakın, Ömer sakın, evet. Bu arada o e, bir, bir, bir şeyle kaçtı.
I can finally breathe again.
Ha, o bir alacak Ömer, sen beni orada bekle. Tamam. Şimdi oynamaya başlayabiliriz aga. Tamam burada bir yoktur.
Ama orada iki tane adam var.
Şurada Rosa var. Helal Ömer sık. Aga öldük öldük tamam. Tamam sıkıntı yok ya benim için.
Evet, sıkıntı yok, yendik.
Ben artı dört aldım, Ömer artı bir aldı. Neyse arkadaşlar ee, şöyle böyle videoydu. Ee, kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.